Bir ses düşün. Bir radyodan çıkan. Neredeyse 1 milyon insanın hayatına mal oldu. Yıl 1994. Afrika, Ruanda. Ülke karışıktı ama sokaklar hala canlıydı. Ta ki RTLM isminde bir radyo istasyonu devreye girene kadar. Başta sıradan bir yayın gibiydi. Müzik çaldı, şakalar yapıldı, insanlar güldü ama yayın her gün biraz daha karardı. Kelimeler sertleşti. İmalar açık tehdide döndü. İnsanlar düşman ilan edildi. Ve 6 Nisan'da devlet başkanının uçağı vurulduğunda RTLM maskesini tamamen attı. Yayında isimler okundu. Adresler paylaşıldı. Haritalar tarif edildi. Şu mahalleye gidin. Şu kişiyi infaz edin. O andan itibaren ülke çöktü, komşular birbirine saldırdı. Mahalleler birkaç saat içinde infaz alanına döndü. İnsanlar radyodan gelen emirle birbirini yok etmeye başladı. 100 gün boyunca devam etti. Yüz binlerce ölü vardı. Bazı sayımlara göre 1 milyona yaklaşan bir kayıp. Bunu yapan bir ordu değildi, bir bomba değildi ya da bir darbe değildi, bir radyo, bir mikrofon ve bir sesti. RTLM bugün hala tarihin en ölümcül propaganda mekanizması olarak anılıyor. Çünkü bazen bir toplumu yok etmek için silaha değil, kulak veren milyonlara ihtiyaç vardır.